Koronavirüs sürecinde toplu taşımada kısıtlamaya gidilmesi özel halk otobüsü sahiplerini de zor durumda bıraktı. Kapasitelerinin dörtte biri kadar yolcu taşıdıklarını ifade eden otobüs sahipleri en azından pandemi süresi boyunca özel tüketim vergisinin kaldırılmasını istiyor.
Çalışarak zarar eden bir sektörüz.
Halk otobüslerinin temel sorunu tam da bu.
Her gün yolcu sayımız azalıyor gün geçtikçe. Mazotlarımızı karşılamaz duruma geldik.
Türkiye'de yirmi iki bin özel halk otobüsü var. Minibüsler, yolcu otobüsleri de cabası. Her sektör gibi koronavirüs onları da vurdu.
Ya bu sektörün ayakta kalması lazım. Esnaflarımız her gün feryat ediyor ve hızla iflasa doğru gidiyoruz.
Genelgeyle kapasitelerinin yüzde yirmi beşi kadar yolcu taşıyabiliyorlar. Bu da onların deyimiyle kurtarmıyor.
Halk otobüsü camiası olarak esnaflardan en çok mağdur durumda olan bir camiayız. Devletimizden kar istemiyoruz. En azından yakıt masraflarımızı bir nevi karşılamasını talep ediyoruz.
Özel halk otobüsleri olarak Aile Bakanlığı'ndan aldığımız bir gelir desteği var ki bu bir buçuk günlük ücretsiz taşıdığımız yolcuyu karşılıyor. Bunun da arttırılmasını istiyoruz.
Türkiye Özel Halk Otobüsleri Esnaf Odası Başkanı Ercan Soydaş çözüm önerisinde de bulundu. Devlet tüm halk otobüslerinden Ö T V almazsa aylık yüz elli milyon liralık gelir kaybı olacak ama esnaf da ayakta kalacak diye konuştu.
Toplu taşımada Ö T V'nin en azından pandemi sürecinde kaldırılmasını istiyorlar.